Çekmeköy Web TV'ye, Ramazan Lezzetleri programına hoş geldiniz. Yine harika iki tane böyle tam iftarlık yemeğim olacak. Bir tanesi kremalı, mantarlı, güzel mi güzel bir et yemeği olacak. Yanına da borani ama ne boranisi? Biber boranisi. Normalde ıspanakla pazıyla yapıldığını biliyorsunuzdur. Bu da ilk defa böyle bir borani tarifi olacak. Biber boranisi. Dilerseniz ben hemen malzemelere ve yemekleri tanıtmaya başlayayım. Kremalı mantarlı et sote için ürünler: yaklaşık bir yarım kilo dana ama jülyen kesilmiş et. Bunu istediğiniz gibi alabilirsiniz. Şöyle bir yarım paket kadar aşağı yukarı bir 10 tane mantar, bir adet soğan, 4-5 tane kornişon turşu, bir paket krema, 3 adet sarımsak, tereyağı, 1,5 litre et suyum var. Aynı zamanda hardal, yani yok yok gördüğünüz gibi tabii ki karabiber, tuz ve bir parça da pişirmek için yağ kullanacağım. Biber boronisine geçersek. Burada 3 çeşit biberim var. 2 adet kırmızı, 2 adet sivri biber, 2 adet de köy biberi. Maydanozum var 4-5 dal. Şöyle bir kase haşlanmış pirincim var. 2 adet domatesin rendesi, birazcık un, karabiber, tuz ve çok azıcık da pişirmek için yağ kullanacağım yine. Şimdi nereden başlayalım? İki üründe de soğan var. Hemen ben soğanları atmaya başlayayım. Aa pardon, etim vardı. Önce etimi atacağım. Soğan boranın önce. Et yemeği için başlıyorum ve önce etlerimi atıyorum. Etimi önce iyice tuzluyorum. Çiğken. Tabii ki her zaman hemen karabiber. Neydi bu işlemin adı? İzleyenler bilir. Sezone. Şu an sezone ediyorum.
Bir parça da yağ dediğim gibi. Ne oldu? Hop, sezone. Süper. Tavamın altını açtım. Isınsın. Bırak öyle ısınsın. Rahat rahat böyle iyice ısınsın. Bu arada boranın da altını açayım. Boranı yapacağım. Tavayı da açtım. Şöyle karabiber, tuz ve yağladığım etlerimi bir karıştırayım. Dediğim gibi istediğiniz eti kullanın yani. Bunda mesela nohut da kullanırsınız ama uzun pişer. Antrikot biraz daha hızlı pişer. Kontrfile biraz daha orta pişer. Siz hangi et varsa elinizde onu yapabilirsiniz. Etimi atmadan önce şöyle bir önümü açayım. Sürahi burada kullanacağım için buraya alıyorum. Etlerimi de daha önce kızdırdığım tavaya atıyorum. Yani şu tavaya attığınız zaman şu sesi duymalısınız. Ben buradayım demeli tava. Ben buradayım. Ben buradayım dedi. Tamam. Seni etim için kullanacağım. Senden kurtulabilirim. Soğan sonra. Önce Borani'nin soğanıyla başlayalım. Borani'nin soğanını ben jülyen doğramak istiyorum. Jülyen doğrayalım. Hemen tersini çeviriyoruz. Aynı şekilde devam ediyorum. Hemen bir parça yağ. Belki biraz daha fazla. Süper. Soğanlarımı da atıyorum. Bu da çok güzel oldu. Şöyle bir karıştırıyorum attıktan sonra hemen. Hemen bir etimi de çevireyim. Gördüğünüz gibi iki tane ayrı yemeğe aynı anda başladım. Niye? Vaktim az, iftara yetişeceğim. İki yemek aynı anda çıkması lazım. Siz de bu şekilde zamanlamayı çok iyi ayarlayarak iki tane ayrı yemeği aynı anda başlayabilirsiniz. Bak, etim olurken onun da soğanlarını kesip onu da jülyen kesmek istiyorum. Bugün jülyen olsun. Jülyen günü. Soğanım kaçmasın. Hemen alıyorum. Etimle soğanlarımı buluşturuyorum. Seni de kullanabilirim. Elimle de atabilirim. Böyle yaptım. Çok güzel. Şimdi bakıyorum neyim var? Biberim var. Şöyle düşün. Biber mi önce pişer, mantar mı önce pişer? Yani aynı anda pişerler aslında. Ama şu an sanki Borani'nin soğanları daha çok pişti gibi. O yüzden ben önceliğimi Borani'ye veriyorum.
Kırmızı biberlerim daha kalın. Önce alayım onları. Siz eşitsiniz, siz eşitsiniz. Böyle yan yatırıp onları da uzunlamasına kesiyorum. Kalan parçaları da kestikten sonra hemen tavama ilave edeceğim. Soğanıma bakıyorum. Soğanım güzel karamelize oluyor. Ben de bir yandan biberlerimi doğruyorum. Biberlerime bir parça tuz koyuyorum çiğken. Harika. Hemen içine atıyorum. Yine bir tur karıştırıyorum. Orada bir gözüm etimde. Etimi de karıştırmam lazım. Zaten güzel güzel şu anda pişiyor. Her şey ortada. Görüyorsunuz. Çok güzel. Senden kurtulayım. Kırmızı biberlerin hemen yanına yeşilleri ilave ediyorum. Yarısı köy biberi, yarısı sivri biber. Bunlar aşağı yukarı aynı uzunlukta. Hepsini üst üste koyup keseceğim. Birazcık hamle yaptım. Böyle devam ediyorum şu an. Kontrolü sağladıktan sonra istediğiniz kadar ürünü üst üste kesebilirsiniz. Tabi biraz da keskin bir bıçak lazım. Bıçak keskin olsa daha iyi olacaktır. Yine bunları, şunu da alayım. Bunları da uzunlamasına bölsem eşit gibi olur. Tabii ki %100 eşit olamaz. Yine hemen tuzlarımı atıyorum. Bu kadar tuz yeter. Biberlerimi buluşturuyorum. Biberlerim birazcık yumuşadıktan sonra domatesi ve ben daha öncesinde haşladığım pirinçleri ilave edeceğim. Pirinçler pişmedi tam. Yarım pişti, yani yarı bir ısıl işlem gösterdim. Siz de aynı şekilde yapıp sonra yıkayın. Nişastasını çok fazla salmasın. Öyle ilave edin.
Etlerimi de karıştırıyorum hemen yanındayken. Çok güzel. Şimdi biberlerim biraz ölürken hemen mantarlarıma geçiyorum. Mantarlarımı ben daha önceden ıslak bir bezle sildim. Ama bu yetmedi derseniz böyle soyabilirsiniz de aynı zamanda. Mantarı yıkamayın. Mantarı yıkarsanız mantarı içine o bütün yıkadığınız su çekecektir. Yani bütün su içine geçecek ve istemediğiniz bir sonuç ortaya çıkacaktır. Şimdi çöpe attım. Daha sonra mantarları böyle gelişigüzel doğruyorum. Mantar sünger gibidir. Bütün her şeyi içine çeker. Dolaba koyun mantarı bir strece falan sarmadan o dolapta ne kadar koku varsa hepsini çeker. Tam bir sünger. Şimdi tabii akla hemen şey gelebilir. Mantarlar bütün kokuyu çekiyor ya, dolabın kokusunu temizler mi diye. O kadar da temizlediğini sanmıyorum yani öyle. Yoksa dolap temizlik yapmazdık. Direkt atardık mantarları, çekerdi her şeyi. Mantarlarım da harika oldu. Hemen alıyorum. Etlerimle buluşturuyorum. Etimi bununla karıştırıyordum. Mantarlar da o etin aromasını biraz içine çeksin. Birazcık et suyu koyacağım içine. Et suyu koyduktan sonra da bir parça defne yaprağı koyacağım ama defne yaprağını koyduktan sonra dikkat etmeniz lazım. İçinde çok fazla kalırsa acır, kötü bir tat verir ve yenecek bir şey değil. Yani hani keki biberi yersiniz, onu yiyemezsiniz. Koyduğunuz zaman bir 10 dakika içinde çıkartın. 7-8 dakika sonra çıkartın. Biberlerim ölmüş mü? Biberlerim güzel. Tamam. Biberlerim güzel. Şimdi pirincimi, domatesimi ve bir parça unumu içine ilave ediyorum. Çok az kıvam versin. Pirincin nişastasından kurtulduğum için unun birazcık böyle bağlayıcı etkisini kullanacağım. Çok fazla su olmadığı için de çok az kullanacağım yani. Hafif hafif karıştırıyorum.
Harika bir borani geliyor. Borani içindeki biberler piştikten sonra ve ya domates falan da attım mı pirinçler, onlar iyice kıvama geldikten sonra en son maydanozu çop edip ilave edeceğim. Biraz da tuzun karabiberini son bir dokunuş yapabilirim. Öyle kalacak. Şimdi şöyle bir önümü açayım yine. Yağ daha kullanmayacağım. Yağdan da kurtuldum. Sarımsaklarım var benim burada. Sarımsaklar neye girecek? Sarımsaklar ete girecekti. Saymıştım malzemelerde. Böyle eziyorum. Bıçağımın yardımıyla kabuklarından kurtuluyorum. Kabuklarından kurtulurken kafaları da var. Onları da kesersiniz. Sarımsaklarımı gelişi güzel parçalıyorum. Çop ediyorum diğer bir deyişle. Bir yandan gözüm yemeklerimde. Mantarlarım daha çok diri görünüyor. Bir karıştıracağım sarımsakla birlikte onları. Bence iyidir bu boy. Şurada parçalanmayan parçalar var. Çok güzel. Benim şu güzel oyuncağımla alıyorum. Sarımsakları da kremalı mantarlı et soteme atıyorum. Biraz daha kalmış. Şimdi bir boraniye bakayım. Dur, boranın uzağa bırakmışım spatulasını. Bir bakayım şöyle. Gayet güzel. O domates, biber kokusu çok muhteşem geliyor. Harika bir lezzet bence. Tamam. Orada hikaye güzel. Etlerime geçeyim. Etlerim de çok güzel mühürlenmiş. Şöyle. Şimdi etleri şöyle bir karıştırdım. Hemen et suyunu ilave ediyorum. Belki birazcık daha yeterli olacaktır.
Şimdi dediğim gibi suyunu attıktan sonra şöyle bir yaprak defne yaprağını şöyle sıkıştırıyorum oraya. Yerini unutmayacağım. Sadece ben onun aromasını istiyorum. Böyle çok azıcık aroma vermesini istiyorum. O yüzden öyle koydum. Şimdi burada turşularım var. Turşular ne işe yarayacak? Şimdi et yağlı. İçine yağ koydum 2 tane. Bunları bir asitle doyurmak lazım. Onda turşudan faydalanacağım. Turşularımı alıyorum. Kafalarını kesiyorum. Şöyle şeritler halinde istediğim kıvama getiriyorum. Daha sonra ince uzun hale getirecek. Yani jülyen de diyebilirsiniz. Tam jülyen boyu olmasa da öyle söylenebilir anlaşılması için. Bu şekilde. Ama en son, şimdi turşu aslında kimyasal olarak pişmiş bir ürün. Asitle pişiyor. Turşuyu o yüzden yemeğin içine en son ilave edeceğim. Ben sadece bir ön hazırlık yapıyorum. Mise en place denir buna mutfakta. Onu yapıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Çok güzel. Turşularımı uzun şeritler haline getiriyorum. Biraz kaygandır turşu. İki elinizle, pardon, iki parmağınızı tutarsanız daha doğru kesim yakalayabilirsiniz. Bir tane daha kullansam bana yeterli olacaktır. Büyüklerini seçmiştim. Siz 4 tane de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu tarz şeyler çok inisiyatif. Yani bunlar tamamen sizin yeme alışkanlığınıza göre değişen şeyler. Tuz, yağ, asit. Bunlar değişir. Bu arada boronime bakıyorum. Boronim pişmek üzere. Çok az süresi kaldı. Etin de birazcık suyunu çekecek. Turşularını ilave edeceğim. Şimdi tamam, sizi doğradım. Üstüne koyayım, buradan alırım. Hardal, bir parça tereyağı, krema. Bunlar hepsi birlikte girebilir. Turşuyla birlikte. Bunların hepsini içine atacağız ama ne zaman etin suyunu çekmesini bekliyoruz. O zaman. Bu arada benim böyle bahçeden kopardığım biberiyelerim var. Onları kullanacağım. Biberiye çok aromalıdır. Ben bir tane kullanacağım. Siz istediğiniz kadar kullanın. Şu kekik de çok ya. Şu kadar yeterli. Tamam. Böyle tıraşlıyorum. Böyle sert kalan saplarından ayırıyorum. İnce kalan saplarını doğrayabilirim. Yapraklarını alıyorum.
Saplarından kurtuluyorum. Tamam. Biberiyeyi elimle yapabilirim. Biberiyeyi elimle yapabilirim. Sapını atıyorum, yaprağını koparıyorum. Ucu biraz daha yumuşaktır biberiyenin. Sadece o yaprak kısmından alın biberiyenin. Belki en ucundaki dalı da alabilirsiniz. Gelişi güzel çop ediyorum şimdi. Çok güzel kokular geliyor burnuma. Hanginizden geliyor? Bundan geliyor. Borani'den geliyor. Bu Borani'nin tabii Christian Baroni ile alakası yok. Bu başka bir yemek. Bence gayet güzel. Eğer pirinci çiğden atarsanız en baştan atın ve üstünü kapatın ki demlensin. Şu an benim zaten pirincim yarı pişmiş demlenmiş olduğu için çok fazla ona ihtiyacım yok. Direkt üstüne kullanacağım. Bu da size dipnot olsun. Tamam. Kekli biberiyeyi aldım. Etim suyunu çekti mi? Lütfen çek artık. Çekmek üzere. Altını sona kadar açmıştım. Şu an biraz bekliyorum. Orada şurada bir şey mi vardı? Şu kabıma kekikleri alıyorum. Boş durmayayım değil mi? Bir yandan da bir şeyler yapayım. Ne yapayım? Maydanozları. Hemen maydanozları çop edeyim. Bıçağımı şöyle bir bıçakla sileyim. Bıçağımı şöyle bir bezle sileyim. Maydanozun çok kalın saplarını kullanmayacağım. Benle işi yok. Kendini alacağım böyle. Bu arada boranın altını kısmıştım ben. Evet, kısmıştım. Maydanozları yine gelişigüzel doğruyorum. Hatta boranın altını komple kapatıyorum. Pişmiş. Gayet güzel. Biber boranisi harika oluyor. Bunun üstüne ne koyabilirsiniz? Belki yoğurt falan olabilir. Çünkü boraniye koyuyorlar normalde. Ama ben biber boranisine koymadım. Çünkü yanındaki ürün kremalı bir ürün. O yüzden yoğurt tercih etmedim ama siz isterseniz koyabilirsiniz. Tek yapacaksanız ortaya. Ya tabii öyle de değerlendirebilirsiniz. Mesela benim ana yemeğim var. Ben bugün sulu köfte yaptım. Ben bugün ızgara köfte, cızbız köfte bir şey yaptım yani. Yanına ne yapayım diye düşünüyorsanız hemen böyle bir borani yapın. Öyle de kullanabilirsiniz. Ya da benim salatam var, harika. Yanına yemek bulamıyorum, ana yemek bulamıyorum. Hemen bu kremalı mantarlı et sote yapabilirsiniz. Size kalmış. Boranimin altını kapatmıştım. Şimdi maydanozlarımı alıyorum. Boranimin içine atıyorum.
Şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Harika. Tam böyle yemeğin yanına yan bir yemek. Yedek ikinci yemek. İkinci yemekle değerlendirmez de yan yemek yani. Yemeğin yanına tamamlayıcı bir yemek olarak bir borani yaptık. Bitti. Pişti bu. Bunun sadece servis kaldı. Defne yaprağı aromasını vermiş. Şu an defne yaprağı geliyor. Ben bunu yeterli buluyorum ve çıkarıyorum. Çıkarayım şöyle çöpüme doğru atayım. Suyunu çekmek üzere. Hemen şimdi kremasını vereceğim ve bir parça tereyağı hardalı da ilave edeceğim. Onları da şöyle yanıma doğru almaya başlayayım. Kekiğim kremanın içine girmişti, onu da geriye alayım. Artık son düzlükteyiz. Bundan sonrası sunum. Şu an muhteşem kokuyor. Size anlatamam yani. İftara biraz var ama idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi mesela bunu iftardan birkaç saat önce hazırladınız. Böyle buraya kadar, bu anlattığım aşamaya kadar alın soğutun kenara. Kremasını falan eklemeyin. İftara 10 dakika kaldı. Hemen atın. Ya da 15 dakika kaldı. Atın, açın altını bir 5 dakika ısınsın. Hemen kremasını, turşusunu falan verip servis edin. Böyle de olabilir. Ön hazırlığını yapıp sonradan ilave edebilirsiniz diğer malzemeleri. Bence hikayem güzel. Şimdi şu kaşıkla daha iyi alırım. Bir parça tereyağını, yine aynı şekilde bir tatlı kaşığına yakın hardalı ve kremamı ilave ediyorum. Krema belki daha bol olur. Evet, bir paketin hepsini kullandım şu anda. Kalan turşularımı da ilave edeceğim. Ve en son taze baharatlar. Bahçeden topladım biberiye, kekik, onları da koydum. Şimdi artık bu en son bir karıştıracağım, bağlanacak. Son kalan o suyunu da çekecek. Boranim zaten pişmişti. Dilerseniz bundan sonra biz direkt sunumda görüşelim. Evet, geldik en keyifli kısma. Ne yapmıştık? Ana yemekten başlayacağım. Çünkü şu an ana yemeğin kokusu bütün mutfağı sardı.
Ne vardı burada? Böyle dana etli, kremalı, mantarlı harika bir et sote. Rengi görüyorsunuz. Etrafına o benim bahçeden topladığım biberiyeleri de attım. Şu an muhteşem koku ve görüntü olduğunu düşünüyorum. Yanına da bunu tamamlayacak bir ürün olduğunu düşündüğüm bir borani yaptım. Onda bence renkleri çok cezbedici. İkisi şu an böyle, ben böyle yani iftarda bunlar önüme gelse mutlu olurum. O halde bence. Umarım siz de olursunuz. Dediğim gibi her gün Çekmeköy Belediyesi Web TV'deyim. Burada Ramazan Lezzetleri programında hep beraberiz. Yarın yine yeni bir tarifi paylaşmak için buluşalım.